Yıl iki bin dört yüz altmış üç. İnsanlık cesur bir göreve odaklanmış, Alfa Centauri B'nin yörüngesinde dönen Somen gezegeninde kalıcı bir koloni kurmak. Bu girişim sadece evrende izimizi genişletmekle ilgili değil. Aynı zamanda on yıllarca süren gerginliğin ardından Dünya ve Mars arasında birleşik bir çabayı, işbirliğinin gücünü temsil ediyor. Yıllar süren teleskopik gözlemlerin ardından keşfedilen Somen, yaşanabilir bir dünya vaat ediyor. Atmosferi, dünyanınkinden farklı olsa da teknolojik adaptasyonla uygun görülüyor. Görev iki dünyanın umutlarını ve hayallerini taşıyor. Onları ortak bir amaçta birleştiriyor. Bu insanlık tarihinde yeni bir bölüm. Kendimize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri'ye ulaşmak bile çığır açan bir teknoloji gerektiriyor. Yolculuk, eşi benzeri görülmemiş hızlara ulaşabilen yeni nesil füzyon motorlarına dayanıyor. Bu ilerlemeye rağmen yolculuk on yıllar sürüyor. Nesiller uzay aracının sınırları içinde doğuyor, görevi ebeveynlerinden devralıyor. Gemideki yaşam, insan direncinin ve yaratıcılığının bir kanıtı. Yapay yer çekimi, hidroponik bahçeler ve geri dönüşüm sistemleri kendi kendini idame ettiren bir ortam yaratıyor. Sonunda nesiller süren bir yolculuğun ardından gemi Somen'in yörüngesine giriyor. Somen, nefes kesici güzellikte bir dünya. İki güneş gökyüzünü dünyada görülmeyen renk tonlarıyla boyuyor. Geniş okyanuslar uzaylı ışığı altında parıldıyor. Yemyeşil bitki örtüsüyle kaplı kıtalar yeni bir yuva için verimli topraklar vaat ediyor. Orijinal mürettebatın torunları olan kolonistler Somen'e hem endişe hem de heyecanla iniyor. Hazırlar. Yıllarca süren eğitim onları yabancı bir dünyanın zorluklarıyla yüzleşmeye hazırladı. İniş, insanlığın artık beşiğiyle sınırlı olmadığı yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyor. Keşif ekipleri bu yeni dünyanın sırlarını çözmek için can atarak dışarı çıkıyor. Çoktan yok olmuş bir medeniyete işaret eden antik şehir kalıntıları keşfediyorlar. Sonra beklenmedik bir şey oluyor. Yemyeşil bir vadide Kurav'la karşılaşıyorlar. Kurav görülmeye değer bir manzara. Kedi benzeri vücutları şık, gümüş rengi kürkle kaplı. Büyük, obsidyen gözler insanları inkar edilemez bir zekayla gözlemliyor. İnsanlar evrende yalnız olmadıklarını fark ettikçe korku yerini merak duygusuna bırakıyor. Bu ilk temas tarihin yıllıklarına kazınmış bir an.